Cetvel. Uzunluğu cetvelle ölçersiniz değil mi? Cetvel kaçtan başlar? Merhabalar hocam. Cetvel kaçtan başlar? Sıfırdan. Cetvel sıfırdan başladığı için de zaten uzunlukta sıfır olabilir. Peki. Mutlak değer ne yapar? 3'ün sıfır noktasına olan uzaklığını ölçer ki bu da ne çıkacak? 3. İyi akşamlar hocam. Eksi 3'ün sıfır noktasına olan uzaklığını ölçerken bu da nedir? 3 müdür? Negatif sayıları ölçerken negatif sayıları mutlak değerin dışına çıkarırken önüne eksi koyarız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Mutlak değerin en önemli kısmı şudur. Mutlak değer 1. Sıfırdan büyük olan, sıfırdan küçük olamaz. Büyük eşittir sıfırdır her zaman. Ve şunu diyoruz. Mutlak değerin içinde pozitif sayı varsa mutlak değer x, x'e eşittir. Eğer mutlak değerin içinde negatif sayı varsa mutlak değer x, eksi x'e eşittir. Eğer içinde 0 varsa 0 olarak çıkar. Yani burada söylediğimiz şey şu arkadaşlar. Mutlak değer. Şöyle diyeyim, mutlak. Şurayı da pek beğenmedim. Mutlak değerin içi pozitifse aynen, negatifse eksi ile çarpılarak açılır. Bu mutlak değer için en önemli uyarımız arkadaşlar. Mutlak değerin içi pozitifse aynen, negatifse eksiyle çarpılarak açılır. Bunu unutmuyoruz. Pozitifse aynen, negatifse eksiyle çarpılarak açılır diyoruz. Var mı kafanızı karıştıran bir nokta? Mutlak değerin özellikleri var arkadaşlar.
İlk özelliğimiz, mutlak değerin içinde bir çarpma varsa eğer, siz bunu ayrı mutlak değerler içinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer mutlak değerin içinde çarpma varsa biz bunları ayrı mutlak değerler içinde yazabiliyoruz. Aynı şekilde mutlak değerin içinde bölme varsa ayrı mutlak değerler içinde yazabiliriz. Tabi kuralımız y'nin sıfırdan farklı olması. Nasıl yazabiliyoruz arkadaşlar bunları? Neden böyle bir şey var peki? Yani mutlak değerin içi, mutlak değerin içindeki şey. Ha direkt pozitif yapmışsınız, ha tek tek pozitif yapıp çarpmışsınız, değil mi? Fark eder mi? Fark eder mi arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Şöyle düşünün sevgili arkadaşlar. Mutlak değerin içindeki şeyi pozitif yapıyorsunuz ya da ayrı ayrı pozitif yapıp çarpıyorsunuz. Yani sonuçta her ikisi de pozitif oluyor dedik. Peki arkadaşlar. Peki. İkinci olarak şunu söyleyeceğiz. Mutlak değerin içini gönlünüzce eksiyle çarpabilirsiniz. Ne diyoruz? Mutlak değerin içini gönlümüzce eksiyle çarpabiliriz diyoruz, değil mi? Neden? Biraz da siz söyleyin. Hep siz bana soruyorsunuz, ben cevap veriyorum. Neden mutlak değerin içini eksiyle çarpabilirim? Çünkü eksi de olsa artı da olsa dışarı artı olarak çıkacağı için hiçbir şey değişmez diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Güzel. 3 dedik. Arkadaşlar mutlak değer dışarı aynen çıktıysa buna ne deriz? Dışarı aynen çıktığına göre bu mutlak değerle ilgili ne deriz? İçindeki şey yani x büyük eşittir 0 diyeceğiz. Bakın bunu unutmayın. 0 da olabilir. Mutlak 0 0'a eşittir çünkü. Mutlak değer dışarı aynen çıktıysa içindeki şey büyük eşittir 0 dedik. Peki mutlak y'miz dışarı eksi y olarak çıkarsa ne diyeceğiz? O zaman y küçük eşittir 0 diyeceğiz. Mutlağın içi negatif de olabilir, 0 da olabilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Buradan bizi vurabilir ÖSYM. Şunu yapabilir. Der ki mutlak y dışarı eksi y diye çıkmış. Siz de gider 0'ı unutursunuz. Tam soruyu doğru çözdüğünüzü düşünürken sorunuz yanlış olur. Anlaştık mı? 4.
Mutlak değerin A gibi bir sayıya eşit olduğunu düşünelim. A da pozitif bir sayı olsun. Ne olur peki söyler misiniz bana? Nasıl açılıyordu? Mutlak değer x 3'e eşitse x kaç olabilir? Bir aynen açacağım. Bir de eksiyle çarparak. Bakın, eğer bir sayıya eşitse içerideki ya o sayıdır ya da negatifidir ki dışarı pozitif olarak çıkmıştır, değil mi? O yüzden mutlak değeri açarken hep şöyle açacağız. Bir aynen bir de eksiyle çarparak. Bir aynen aç, bir de eksiyle çarparak aç diyeceğiz, değil mi? Bakalım. Mutlak x küçüktür a ve a büyüktür 0 dedik. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünüyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Şimdi annemize bir hediye alacağız yeni yıl için. Dedik ki gidelim bir fular alalım. Parasını değil sadece fiziksel boyutunu düşünün. Fular büyük bir hediye midir, küçük bir hediye midir arkadaşlar? Küçük bir hediyedir, değil mi? Eğer küçükse ben bunu otobüse bindiğimde koltuğumun altına sıkıştırıp taşıyabilir miyim? Taşıyabilirim, değil mi? Eğer küçükse koltuğumun altına sıkıştırabilirim. Eğer küçükse eksi a ile a arasına sıkıştırabilirim diyorum. Eğer küçükse fular sorusu bu. Eksi a küçüktür x küçüktür a diyoruz. Eksi a ile a'nın arasına sıkıştırıveriyoruz yani. Peki. Mutlak x büyüktür a dedik. Ve a da pozitif bir sayı. Şimdi arkadaşlar annemize bir hediye alalım dedik. Ama buzdolabı bozulmuş. Buzdolabı alalım dedik. Buzdolabı küçük bir hediye midir? Büyük bir hediyedir, değil mi? Otobüse bindiğinizde buzdolabını koltuğunuzun altına sıkıştırabilir misiniz? Sıkıştıramazsınız, değil mi? O yüzden bunu da dördüncü özellikteki gibi bir aynen bir de eksiyle çarparak açacağız. Ama eksiyle çarpınca eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek, değil mi? Arkadaşlar böyle sorularda mutlak değerin içine hiçbir zaman dokunmuyoruz. Evet hocam. Mutlak değerin içine dokunmuyoruz. Dışarıya eksiyle çarpıyoruz. Eksiyle çarpınca eşitsizliğimizde ne yapıyor? Yön değiştiriyor, değil mi? Süper. Var mı buraya kadar kafamızı karıştıran yoksa? Şimdi biraz soru çözelim. Bir bakalım ne diyeceğiz. Şimdi x büyüktür 0 olmak üzere diyor, değil mi arkadaşlar? Evet, bütün sorularda hocam mutlak değerin içine dokunmayacağız. Çünkü içi eksi olunca sıkıntı oluyor. Mutlak değerin içine aynen alacağız. Karşıyı bir aynen bir de eksiyle çarparak açacağız.
Arkadaşlar x nasıl bir sayıymış? Pozitif mi? O zaman bu içi pozitif, içi pozitif. Pozitifse nasıl açılıyordu sevgili arkadaşlar? Aynen değil mi? Pozitifse aynen. Aynen açtık. 0 çıktı. Var mı kafanızı karıştıran bir nokta arkadaşlar?